Onu dizginlemek zorundayız. Dolap, dolaba saklan. Allah'ın ayısı. La gel aman hadi çıkacağım buradan. Şimdi çıksın. Şimdi Bodrum'a ineceğiz. Hiç inmek istemiyorum çünkü orası sıkıntılı bir bölüm diye hatırlıyorum ama. Ya ben bu odaya niye girdim ya? Hmm. Oo. Verelim müziği. Sıkıntı yok. Bel boyundaki özel için. Tamam. Ha?
Who's there?
Kimse. Kanka ışıklı yerlerde kapat gece görüşünü. Aynen yok öyle yapıyorum da burada ışık. Hem böyle. Şimdi ee, bunu çalıştıracağım, bu benim üstüme atlayacak. Jeneratörü yeniden çalıştırmak için iki gaz pompası ve ana şalteri aç. Şöyle yavaş. Evet, bu iki ana şalter nerede? Adamın yanında. Bismillah.
Tamam. Oğlum bu şarj ne çabuk bitiyor ya. Ananı. Ananı. Kardeş geliyor. Sağda. Tamam. Of, çok gerildim. Nerede jeneratör? Jeneratör. <laughs> Jeneratör. Tak tak. Kesin çıkacak. Hı. Bismillah. Oğlum nerede bu ya? Çıkış mı bura neresi? Kalbim çıkacak ama. <clears throat> Birader nerede bu şartel ya? Adamın yanına gidiyorum yine ya. Ananı gördü, gördü. Gördü. Yatağın altına gir. Ananı. Hayır yok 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 yok. Ben değilim. Yatağın altına giremiyor mu? Ulan kamerayı aç, gerisi öldük. Bu bölümü geçemeyeceğim büyük ihtimalle ya. <clears throat> Şimdi. Tamam.
Who's there?
Şöyle geçelim. Neredeydi o? Şuradaydı.
Arkadaşlar ilkinde öldük ya. Şurada, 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 şurada. Hissediyorum. Kapıyı kapat. Böyle vurursan görür. Ya hadi işte. Şu yatağın altına gitmem lazım. Yok. Bir kere vur kaç. Aç.
A few moments later.
Keşke kolayda açsaydım ya. Şimdi buradan gidip. İşte o odaya bu gerizekalıyı görünmeden girersem.
Kanka ilk diğer odaya gir istersen ya da neyse.
Ha, doğru, o da olabilir. Tamam. Tamam. Hadi yürü. Kardeş şimdi soldan geliyor ya.
Arayacak biraz. Valla
Bak.
sıkıntı yok. Aynı şey.
Şimdi sağ geldi. Beni takip ediyor. Kardeş bu ses kasıyor ya.
Tamam kanka sen de git.
Tamam.
Şuradan. O her türlü arkandan gelecek ki.
Sağ. Şimdi beni görmedi, yine mi gelecek?
Büyük ihtimalle.
Hemen açtık. Koş. Karşıma çıkacak herhalde. Aynen. Buradan gidersem. Aa, şimdi buraya giriyor ya.
Ha şu şeye girsen ha. Ha tam oraya. Aynen.
Benim kameranın ışığı yok değil mi? Tamam, güzel.
Ya siktir git ya. Bu oyun saçmalık ya.
Ka-
Koş. Şu ana şartele dokunsam yetecek.
Aynen. Ama
Ama adam da burada. Tamam, bir tane daha vurdu. Kaç. Lan neredendi lan? Vurma.
ha, orada işte.
Ya gel Valo girek ya. <laughs> Aa, çalıştırdı direkt. Çok iyi.
Tam olmadı mı? Oldu işte.
Oldu oldu. Aynen güzel. Oğlum nerede çıkış? Ben mi bulamıyorum çıkışı?
Öldüğün yerden çıkıyordun.
Yok, öldüğüm yerden çıkmadı.
Aynen. Oradan çıkıyordu oğlum. Gidemedin sen.
Bu kilitli bura.
Daha yukarı. İşte. Merdiven değil mi lan?
Ha, havalandırmadan mı çıkacağım acaba? Yo.
Hı. Allah Allah.
Ha, şura şura tamam. Tamam. E şimdi görevler ne?
Kanka şey için, elektrik için indik ya. Tam bilgisayar başına oturmuştun.
Elektriği hallettik. Doğru.
Bilgisayar başında mail atacak.
Doğru.
O bilgisayar odasına indim.
Bilgisayar odası. Hı. Ya git arkadaş.
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness. Will you see it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Bir rahat ettirmiyorlar değil mi?
Harbiden.
The only way out of this place is the truth.
Aleykümselam Ege, hoş geldin kanki.
Accept the gospel, and all doors will open before you.
Sen kapılar senden yollar açılacaktır.
İşte bak.
Şimdi bunlar ruh mu? Mut şey mutant falan mı?
Kanka işte burada deneyler yapıyorlar. Yapmışlar yani.
Mutant oluşmuş.
İşte delirmiş adamlar. Ha bak burada bir sahne var. Senin çok hoşuna gider eminim.
Çok mu kötü? <laughs> Çok mu kötü?
Yok yok şey değil, korkunç değil.
Hmm. Notlar sadece kamerayla olayları yönettiğin zaman not defterine eklendiğini unutma. Tamam. Ne bu, kapıyı açtı gitti?
Geliyor.
Ne oluyor ya? Aa, bizi şey atmış. Delilerim buraya.
Who's this? Maybe Father Martin's man. Maybe. He looks nervous.
Bak şimdi kanka.
I would like to kill him.
Ha, o adamlara baksana karşındaki.
Hangisi?
Preacher asked us not to.
O iki adam var ya yukarıdaki.
Not here.
Hey şu şey.
To get the burning started. There's an idea.
Yukarıdaki iki adam oğlum.
And when we kill him, we kill
Hı.
Bunlar işte.
him slow.
Yok.
Such patience.
Heh orada.
Aa.
Bunlar kon.
<laughs>
I want his tongue. And liver. They are.
Bu oyunda böyle bir şey beklemiyordum. Git lan.
Bu, ban yedin, hayırlı olsun.
<laughs> Yok bu oğlum. Lan git.
Yok mu?
Hocam. Aha. Bir şey çıkacak. Ay.
God damn it! What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko!
Tecavüz mü ediyordun lan? Senin ben amına koyayım.
You're sick. Hey, you... Oh, I, um...
Ay, ay. Çıkıntıya çıkmak için sadece üzerinde ilerle. Tamam. <clears throat>
They're in my blood and they want to get out. I can feel.
Allah yardımcınız olsun. Ne diyeyim?
Oh, you I didn't wait until I finished.
Ana bilgisayar kapandı.
Oh, but I saved some for you.
Şarjı bitti.
Neyin lan?
Bilgisayar.
Hı. Tek aşağı aşağı git. Bu üstüme atlayacak gibi geliyor ama. Kapıları kapatmak peşindekileri yavaşlatacaktır. Dediyse kesin biri peşime düşecek zaten.
Kanka burada iki tane şerefsiz var. Kardeşler miydi? Öyle bir şeydi. O ilk geldiğinde konuşan adamlar var ya, küplüler.
Hmm. <laughs> Evet.
Onlar saldıracak.
Bana mı?
Hatta aynen. Seni gördüklerinde konuşmaya başladılar ya, onu öldürmek istiyorum falan filan.
Şey, alt yazıyı okuyamıyorum ki ya.
İşte dikkat dikkat kaçıyor ya.
Şurada. Aynen.
Bak
Wow. Bunlar bana bir şey yapmıyor mu?
bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Denemek ister misin?
Hayır, yanına gidersem sıçar diyorsun ağzına. Vaa!
You're one of those Murkoff sons of bitches, aren't you? I want to show you something!
Kardeş nereye kaçacağım ya? Oğlum ta nereye kaçtım ya? Kapıyı açabiliyormuş. <laughs> Çık.
Ya.
Büyük ihtimal onun geldiği yerden gideceğim. Ya. Kaç.
Oğlum bura değildi ki.
Aynen. Ee buraydı. Ha, dolap.
Hmm.
Oğlum bir saattir oynuyorum. Yani iki bölüm ilerleyebildim.
Yok lan. Bir o aşağıda çok vakit harcadım.
Aynen.
Oğlum odaya baksana ne var ne yok.
O, bu odaya mı? Bir şey yoktu sanki.
Hmm, yok mu?
Bak varmış kanki. Follow the blood diyor. Tamam, oraya gideceğiz şimdi.
Hı. Bir yere geçişi açtın kanka.
Ya o. Bundan benim illa kaçmam lazım yani. Şey olarak. Kaçarak ulaşacağım herhalde yine.
Aç kaç lan.
Run.
Bak.
Güzeldi. Evet.
Solcu.
Boş.
We gave him a chance.
Aha <laughs> yine geldiler karşıma.
I'd say we
Bizim daha adil davrandığımızı belirtmek isterim.
Paragons of patience. Chose
Keşke
Sana ne diyorlar?
the suppression of our desires.
dövüşebilsek ya. Bir çıkıntı atlamak ve sarkmak için.
But now, Now, now we indulge. Yes. His tongue and his liver.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Your Mine.
Lan ne yapıyorsun?
Ne yaptım lan?
Ha, böyle.
<laughs>
Bir an atladın sandım da oradan gidiliyor zaten.
Müzik arttı. Sıçtık.
Öksüzlerin yanındasın ha şu an. Onlar burada.
Evet. Evet, onu fark ettim ve aha gitmişler. Anakart gerek. Burada kilitli herhalde. Aynen. Anakart nerede olur?
<clears throat> Oo. Niye müzik attı ya?
Bir şey parlıyordu orada.
Kanki bir şey oluyor ya.
Kanka arkanda ölü polis memuru var ya.
Şu. Ondan mı bir şey parlıyordu?
Evet evet.
Hah.
Kanka kart vardı ölü polis memuru.
Tamam. Aldım. Aynen.